Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar 50 abone olduk. Hatta shorts videosuna da bakabilirsiniz. Orada hepsi her şeyi gösteriyor. Arkadaşlar ama 50 abone olduk diye canlı yayın açmamıza izin vermiyor YouTube. 24 saat, yani yarın veya haftaya ben canlı yayın açabileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ilk Minecraft videom olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu tabii çakma değil arkadaşlar, paralı bu. İstiyorsanız bakabilirsiniz. Şurada sürümü yazıyor. Profilim var. Aşağıda Mojang yazıyor. Arkadaşlar şimdi sunuculara gireceğiz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sunucuda bir 10 dakika falan takılacağız. Orada o zaman 10 dakika takılacağız arkadaşlar sunucuda. Arkadaşlar işte 10 dakika 10 dakika oynadıktan sonra buradan çıkacağız. Benim kendi dünyama gideceğiz arkadaşlar. Hatta bu da benim bir tane arkadaşım çevrim içmiş. Ama bir şey oynamıyor galiba, bilmiyorum. Bu da yüklenmiyor arkadaşlar. Yüklenecek mi bilmiyorum da pek. Arkadaşlar şarjım azalmış. Hemen bir geliyorum. Şarj aletini takmaya çalışacağım. İnşallah uzayacak. Arkadaşlar birazcık uzatabildim şarj aletini. Takabilirim inşallah. Şimdi şuradan bir uzatalım. Bakalım şöyle. Alıyor mu şarj? Evet arkadaşlar şarj alıyor. Bu da galiba yüklenmeyecek arkadaşlar. Çok da canımı sıktı ama arkadaşlar bu yüklenmeyecek kesin. Nedense yüklenmedi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman biz bir dünyamıza girelim. İlk Minecraft videom bu arkadaşlar. Arkadaşlar hatta Minecraft demişken arkadaşlar bunların kutu açılımını çekmiştim arkadaşlar. Şurada da bir tane daha var. Arkadaşlar bunların kutu açılımını çekmiştim. İstiyorsanız o videoya da ulaşabilirsiniz. Kanalımda hemen videolarda ilk başta arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Ama yakında bir bilgisayarım olabilir. Şubat gibi arkadaşlar. Bilmiyorum tam olarak ama. Neyse arkadaşlar. Bilgisayarım olunca da bilgisayarın videosunu çekerim arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyeceğiz bunun yüklenmesini. Ne diyormuş? Minecraft'ın orijinal adı mağara oyunu. Değişik. Arkadaşlar bu arada arkadan şakır şukur diye sesler geliyorsa arkadaşlar bu yağmur yağdı arkadaşlar. Ondan dolayı ses çıkıp duruyor. Bu da artık bir yüklenebilirse. Hadi artık yüklen. Çok şükür. Arkadaşlar bu arada kötü oynayabilirim. Çünkü klavye mouse'la oynuyorum arkadaşlar. Zaten klavye mouse'la çok da oynadığım yok. Ondan dolayı biraz kötü oynayabilirim. Yani falan demeyin arkadaşlar. Normalde biraz iyi oynuyorum ama yani pek de güzel de oynamıyorum zaten. Sığır et var. Burada bakırlarımız var, demirlerimiz var. Aslında sığır etini pişirebiliriz. Zaten az da yemeğimiz kalmış. Ay arkadaşlar yanlışlıkla şu ekranı kilitledim. Şu çarpıya basmak yerine. Ay güzel de. Şöyle yapsak acaba. Hadi. Şunu kapat, tamam. Arkadaşlar bu arada zombiler pek de yukarı çıkamıyor çünkü. Buradan böyle ben yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Evimi böyle mağara evi yapmak istedim. Öyle seçtim ben. Arkadaşlar bir koyunu kurban etmemiz gerekiyor. Karnım aç çünkü arkadaşlar oyunda. <gasps> Creeper patladı ya. Bir patlamasaydın keşke ya. En azından evimin dibine gelmiş eşyalarım. Arkadaşlar bu arada Level C5'i siz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben Level C5'i pek de sevmiyorum. Pek de dinleyen biri değilim. Pek de sevmiyorum ben Level C5 arkadaşlar. Siz seviyor olabilirsiniz. Sıkıntı olmaz yani arkadaşlar. Sizin kararınız o. Bu arada bir... Aa, buradan değildi, bekle.
Nerede? Heh, tamam burada, doğru. Unuttum ki. Üf, klavye mouse oynamadım uzun zamandan beri. Şu arkadaşlar, şu kamerayı şöyle biraz şu tarafa doğru çekelim. Açalım şurayı. Kalkanımızı alalım. Kazmamız burada. Aa, kılıcımın çok az canı kalmış. Baltamın da bayağı bir az canı var arkadaşlar. Bunu oraya koyalım. Buğday kalsın. Çiğ koyun eti olsun. Havuç, lan havucu alamadım. Bir de şöyle bir şey alalım arkadaşlar. Aa, bak burada patlamış creeper. Benim hemen arkamda patlamış. Şunu da öldürürsek güzel olur arkadaşlar. Güzel. En azından 3 tane sığır etimiz var. Şu çiçekleri de şöyle. Şöyle bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya koyalım. Arkadaşlar bu arada <laughs> koyunun mezarlarını yapacağım. Şöyle arkadaşlar bu arada etini koymayacağım. Bana lazım. Sadece yünlerini koyacağım. İki yününü koyalım şuraya. Atalım buraya. Bir tane daha atacağız. Aa, bana gelme. Lan. Heh, tamam. Burası arkadaşlar onların mezarı. Arkadaşlar şuraya bir tane meşale mi koysak? Bence gerek yok. Biraz çiçek toplayalım onlara. Şimdi birazcık çiçek toplamalıyız onlara. Bu kadar yeter sanıyorum yani. Burası onların mezarı. Birazcık daha lazımmış. Hemen şöyle toplayalım. Ne oldu öyle ya? Tamam şimdi Ne yapacağız bilmiyorum ama. Ama yiyecek bulabiliriz. Aa arkadaşlar, koyunların mezarına çiçek buldum. Çok güzel. Bir tane buradan böyle. Bir tane de şuradan şöyle. İki tane. Tamam arkadaşlar. Onların artık en üstün mezarın üstündeki şeyi çıkartabiliriz şunları. Bunlar olabilir. Artık şunları mesela bunları biraz daha büyütebiliriz. Ya da şöyle şunları koyalım. Arkadaşlar bu arada nedense biraz kasıyor ama normalde kasmıyor telefon. Şöyle kıralım. Hayır arkadaşlar, balta gitti. Hemen şunun da bir yerini değiştirelim, şuraya koyalım. Taştan balta yapacağız. Zaten kılıcımız da bozulmuş. Şu iki koyunu da öldürmeye yeterse güzel olur da öldüremedik ki. Ah, öldü birisi de. Bunların yünlerini de mi gömsem acaba? Gel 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 gel. Gel gel gel, nereye kaçıyorsun, gel. Heh, tamam. Şöyle arkadaşlar E'ye basalım. Şunların yünlerini şuraya koyalım. Bu ne? Bu ne tohumu? Bal kabağı tohumu. Bir sürü bal kabağı tohumu var yani. Atlasam ne olur? Oy. Ne oldu öyle? Bir ses çıktı ama. Ya zombiler mi geldi ya? Bilmiyorum ya da ya. Şunları da alalım. Belki yetmez, ne olur ne olmaz kalsın bunlar. Şunu da bir atalım ya. Gerek yok şimdilik. Tamam, şimdi sopamız var. Şuraya bir girelim arkadaşlar. Taştan bir tane yapalım. Bir tane de balta yapalım. Şöyle taştan. Kürek, çöp falan hiçbirine yetmiyormuş şu an. Hepsi bitmiş arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şunların hepsini bir şuraya aktaralım arkadaşlar. Ben de boş boş duruyor. Arkadaşlar ben de boş boş duruyor. Neyse arkadaşlar şunları da şöyle koyalım buraya.
Aa, yanlışlıkla yere attım. Şöyle bir şu çürük eti de koyalım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bu çürük etlerin hepsini toplayalım. Bunların hepsini toplayalım. Arkadaşlar hepsini toplayıp şöyle şuraya bir koyalım, düzenleyelim. Arkadaşlar bu oldu galiba. Hala sabah niye vurmuyor sesler çıkıyor? Acaba mağarada mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.